Biz ulusal ve uluslararası çapta İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni temsilen robotlar yapıyoruz ve katıldığımız yarışmalar doğrultusunda belli ödüller kazanıyoruz. Kazandığımız ödüller arasında dünya şampiyonlukları, dünya dereceleri, Avrupa şampiyonlukları ve Türkiye şampiyonlukları var.
Ben kesinlikle bekliyordum çünkü robotlarımıza güveniyorduk, yazılımımıza güveniyorduk.
Hep mekanik olarak olsun, yazılım olsun, P R olsun herkes gerçekten yirmi yedi kişi olarak çok büyük bir emek sarf ettik. Günümüzde kadınların teknolojide olsun, bilimde olsun arka planda kaldığını görebiliyoruz. Fakat bizim atölyemizde mekanikte olsun, yazılımda olsun daha çok erkeklerin ön plana çıktığı alanlarda bile kadınların rol alabildiğini ben bu takımda görebiliyorum.
VEX aslında e, uluslararası arenada dünyanın en önemli yarışmalarından biriydi. kırk bir adet takım vardı aslında burada. İBB Tech adında iki robotumuza katıldık. İki robotumuz da finale kadar çıktı. Bir robotumuz şampiyon, diğer robotumuz da ikinci oldu diyebiliriz.
Arkadaşlarımla böyle bir ortamda böyle başarılar kazanmak beni hem mutlu ediyor hem çok öğretiyor.
Takımdaki daha önceki süreçleri gözlemlediğimden ne olursa olsun yine bir şampiyon olacağımızdan emindim.
Bazı takımlar zorladı, bazı takımlar ise gayet bizim için iyilerdi.
Takımda şu an aktif olarak yirmi yedi kişiyiz. Belli kısmı yazılım, P R, mekanik ve elektronik olarak ayrılıyor.
Robotu daha iyi nasıl sürebiliriz ve yarışmaya kadar kendimizi hangi konularda geliştirebiliriz? Bunun için çalışmalar yapıyoruz.
Aslında birçok alanda katkı sağlamış oluyoruz. Genel olarak bireysel görüşme, grup görüşmesi, öğrencilerin yarışmaya hazırlanırken stres yönetimleri, kaygıları, yarışma anında da kaygıları ve stres yönetimleri üzerine çalışıyoruz.
Bizim asıl amacımız Türkiye şampiyonasında ve hatta yurt dışında şampiyonlar başarılar getirmek.